ilçesinde yaşamakta olan Moğol Kazaklarıdır. Moğolistan coğrafyası içinde başkent Ulanbator'a bin yedi yüz kilometre uzakta Altay Dağları'nın eteklerinde toplu olarak ikamet eden sayıları yaklaşık olarak on beş yirmi bin civarında bulunan Türk topluluklarından Hotan, aslında Hatun Türkleri, Moğol İmparatorluğu'ndan günümüze ulaşan Uygur, Uygur kökenli Türk topluluklarından birisidir. Ana dillerini büyük ölçüde yitirmiş olan bu Türk toplumunun daha önceki adının günümüzde kesin olarak bilinmediği kanaati hakimdir. Bu toplumun kimliğini koruması için alınmış hiçbir tedbir ve kendilerine mahsus bir örgütleri yoktur. Unutulmaya yüz tutmuş ana dillerinde eğitimleri verilmemekte, radyo, televizyon yayınları yapılmamaktadır. Moğolistan Kazak Türklerinin, iki, Moğolistan'daki Kazak Türklerinin iki ayrı örgütleri vardır. Burada da yani, Türklük merkezli bir arayış, bir dayanışma söz konusu değildir. Hatun Türklerinin ismi Moğolca Hotan'dır diyor Turan Bey. Bu halkın Doğu Türkistan şehirlerinden Hotan'dan gelmiş olacakları üzerinde durulmuş. O şehirde hiç ilgilerinin olmadığı bu halkın kendilerini tanımlamalarından ve kelimenin etimolojisinden hareketle ortaya konulmuştur. E, malum şey, Hatun kelimesinin manası işte e, hanım, bayan derken e, ünlü kimselerin eşlerine verilen isimdir ki buradan hareketle bir açıklama yapacağım. Hatun Türkleri yaklaşık olarak bir yıl Turan Bey'in bulunduğu bu coğrafyada derlediği bilgilerden hareketle inançları ve diğer tespitleri yapılmıştır. Cengiz Han döneminde Moğol ordularının katliamından korunmak için erkeklerin bulundukları mahallede kendilerini saklamaları gerekmiş ve erkekler kadın elbiseleri giyip korunmuşlardır. Bu Türk toplumuna giyindikleri elbiseler nedeniyle hatunlar denilmiştir. Bu kelime zamanla Hotan'a dönüşmüştür. Ben dilci değilim, aldığımı satıyorum. Ee, o gün kadınlar erkeklerden ayırt edilmeleri için parlak renkli, çok sarı, kırmızı, çok kere sarı, kırmızı ve gök mavisi elbiseler giymişlerdir. Erkekler ise siyah renkli elbiseleri tercih etmişlerdir. Bu hem şaman inancıyla bağlantılanmaktadır, hem de yastan hareketle yapılmış bir tercihtir şeklinde açıklamalar yapılmaktadır. Kadınlar parlak renk, parlak renklere düşkün olmalarından günümüze kadar bu tercihleri devam etmiştir. Erkeklerde ise siyah renk hala devam etmektedir. Yine şamanizmden, şamanizmin gereği olarak E, saçlarını uzatmakta ki herhalde öyledir. E, iki, iki örük halinde ayırmaktadırlar. Kadınların genel kıyafetleri günümüzde hala siyahtır. Kadınların ifadelerine göre kara renk giysi şamanizmden yukarıda da belirttiğim gibi kaynaklanmaktadır. Arkaya asılı olan saçlara pamuk bir örtüyle bağlantı bir bant bağlanmaktadır. Ee, boncuk taşlarla işlenme, işlenmeli püsküllü bir e, şeydir, örtüdür bu şey. E, ceplerine kadar inmektedir. Siyah süslü kırmızı ve sarı renkli yelekler üzerlerine giymektedirler. Bu toplumda kara renk kuvvet ve kudreti temsil etmektedir. Karanın e, bu anlamı Türk inanç kültürünün Türk inanç kültüründe yeri olan bir husustur. Bu sıkıntılı kısımları bir an evvel geçmeye çalışıyorum. Kılık değiştirme Türk halk inanç kültüründe önemli yer, e, önemli bir kültür. E, kimlik saklayarak korunmaya yönelik bir içeriğe sahiptir. Tasavvuf mitoloji kavşağında canlı olarak bilinen nebatlar, hayvanlar ve insanlar ile cansız olarak bilinenler kendi alemleri içerisinde ve alemler arası bir geçiş yaşamaktadırlar. Bu olguyu destanlarda, efsanelerde ve menkıbelerde izleyebiliyoruz. Batındaki alem değiştirme, zahire kılık değiştirme olarak yansımış diye düşünüyorum. Sözlü kültürde tedbirli kıyafet olarak da yer almıştır. Hatun, Hotan Türklerindeki bu uygulamanın bize göre mitolojik bir arka planı da vardır. Mitolojik içerikli bu tespit Türk kültürlü halkların halk inançlarında da yaşamaktadır. Ee, Türk isim verme geleneğindeki Kurtçepe, Dulkarneyn'i de buradan hareketle açıklamak belki mümkündür. Ee, Moğolistan Türklerinde duhalarda yaşamayan çocuklara ad verilirken onlara kötü çirkin isimlerin verildiği, keza onları habis kara ruhlardan korumak amaçlıdır. Kırk, e, kılık değiştirerek korunma şekli, beden değiştirerek başka bir bedende bedenlenerek korunma veya kurtulma halk, tasa- halk tasavvufunda da vardır. Türkistan ve Anadolu velilerinin doğan e, güvercin, geyik donuna girdiklerini biliyoruz. Şaman kültüründen, kültlerinden birisi de kara iyelerin günümüzdeki Türk kültür coğrafyasının hemen her bölgesinde görebiliyoruz. Türk kültürlü halklar erkek çocuklara musallat olan ve görünmeyen ken güçlerden korunmak için onlara kız çocuğu intibası bırakmak amacıyla kız çocuklarına gelmeyen kara iyeleri itibariyle e, saçlarının uzatıldığı, e, kız çocuğu intibası bırakılmak istendiği de bilinmektedir.
Hotan Türkleri kadın erkek geleneksel kıyafetleriyle dolaşırlar. Yaklaşık sekiz yüz yıldan beri aynı kıyafetleri giymektedirler. Yaşam büyük ölçüde yarı göçebedir. Halk atları, develeri, yakları ile kırsal kesimde özgürce dolaşabilmektedir. Hoton-hatun Türkleri geçimlerini hayvancılıkla temin etmektedirler. Genelde hep büyükbaş hayvanı yetiştirmektedirler. Hayvanlar yaz kış dışarıda beslenilmektedir. E, ahır geleneği yoktur. E, soğuktan olsa gerek kümes hayvancılığı da yapılmamaktadır. Hoton-hatun Türkleri bozkırda ger adını verdikleri çadırlarda yaşarlar. Göçebe hayatının başkent dışında devam ettiği bozkırlarda yaşamlarını devam ettirmek için mevsimsel, mevsimsel göçe ihtiyaç duyarlar. Bölgede bitki örtüsü ormanlık değildir, maki karakterlidir. Kara iklimi hakim olup yazların ve kışların sıcaklık farkı oldukça farklıdır. Hotan Türklerinde gelin yüzyılların iklim şartları oluşturmuştur geri. Bunlar ahşap iskeletli çadır bezi ve keçe gövdeli açılıp kapanabilen özelliği olan yerlerdir. Yazın sıcağına ve kışın soğuğuna karşı tasarlanmışlardır. Yerlerde kapı eşiğine basılmaz. Basılması uğursuzluk sayılır. Yerin kapı eşiğine basan e, kimse yer sahibini çiğnemiş, ona hakaret etmiş olarak kabul edilir. Yerlerin kapıları çok yere parlak renklerle boyalı olurlar. Yere misafir olarak gelen bir yabancı yer kapısını çalması görgüsüzlük olarak algılanır. Misafir ev sahibine geldiğini bildirmek için nohoi hori, köpeği tut diye bağırır. Böylece gere gire, gire, gere girebilmek için müsaade almış olur. Bu ihtiyaç Padar gibi bazı Azerbaycan Türk kesimlerinde de vardır. Padarlar gibi. E, darvazaya gelen kişi e, darvazanın küçük kapısını çalar. Anadolu'da kapı tokmakları da malum. Bayanlar ve erkekler için farklıdır. Böylece ev sahibi gelen kimsenin e, cinsiyetini, niyetini anlamış olur az çok. Hoton-hatun Türkleri de Moğolistan'ın diğer Türk kesimleri gibi şamanist inançlıdır. Bunlardan Duhaların inanç dünyasında şamanizmin bütün kültlerine dair bilgi bulmak mümkündür. Özellikle yön ruh bağlantısına, köpek kültüne ve renklerle ilgili inançlara dair bu vasatlardan bilgi derlenebilir. Doğu Türkistan Türklüğünün İslamiyet'e girmiş olan Uygur, Uyguristan bölgesinde de İslam'a girmiş diğer Türk kültür bölgeleri gibi eski Türk inanç sisteminin izlerini görebilirken, izleri görülebilirken hala şamanlık, kamlık inanç sistemi kapsamında olan Doğa Türkleri, Hatun Türklerinde farklı bir kaynak özelliği vardır diye düşünüyorum. Şamanizmden geldiğine inanılan inançlardan birisi de ev iyesinin evin eşiğinin altında olduğudur. Bu iye evi yabancılardan ve eve dışarıdan gelebilecek tehlikelerden, kötülüklere karşı korumaktadır. Rize dolaylarında bunun ailenin yaşlıları tarafından görülebildiği yılan, beyaz bir yılan olduğu şeklinde inançlar vardır. Güneydoğu Anadolu'da da keza bağ ve bahçelerin beyaz bir yılanı olduğu şeklinde inançlar vardır. Yani çadırların, evlerin eşiğinin altında bulunan e, bazen yılan şeklinde görünebilen koruyucuların olduğu e, Türk kültürlü halklarda ortaktır denebilir. Ulu Türkistan'da, ondan sonra e, Orta Doğu'da, Kafkasya'da e, bu inanç yaygındır. Ev iyesini incitmemek için eşiğe basılmaz, eşikte oturulmaz, eşikte durulmaz. Esasen eşik dışarı anlamında olmakla beraber buradaki kastedilen kapının eşiğidir. Kapı eşiğinin iç kısmı güvenli olan dış kısmı ise güvenliği olmayan yer olarak bilinir. Eşiği aşıp içeriye girebilen artık dosttur. Eşik sınırı bilhassa gece ve kara, gece özellikle kara iyelere karşı önem arz eder. Gece eşiğin dışına sıcak su dökülmez, kara iyelere zarar vereceği içindir bu. Kırkı çıkmamış çocukların akşamdan sonra güneş battıktan sonra giysilerinin dışarıda bırakılmaması da bunun bir parçası olarak düşünülebilir. Dışarıdan gele gelen misafirlerin içinde yaşça veya makamca büyük olan misafire bir bıçak verilir. Genelde misafir için statüsüne göre yak, at, deve, koyun kesilir. Bu misafir sofraya gelen etin kaburga kemiğini, e, kemiğini eline alır, sofrada bulunanlara birer parça et ikram eder. Kemikte hiç kemikte hiç bıçak kullanılmaz ve kemikte hiç et bırakılmaz. Pardon, kemikte hiç et bırakılmaz, bıçak kullanılmaz. Yanlış söyledim. E, cebinden çıkardığı bir miktar parayı da bu kemiğe sarmak suretiyle misafir, itibarlı misafir evin uygun bir yerine koyar. Bu bir nevi şeydir, yardımdır. E, kibarca yardım ettiği, saklanılarak yapılan bir yardım türüdür. Hoton-hatun Türklerindeki bu uygulama Kuzey Kafkasya Türk kültür coğrafyasında Karaçay, Balkar, Nogay, Kumuklar'da da vardır. Kemiğe bakarak aksakal ailenin adeta geleceğini okur. Fertlere dair hayırlı açıklamalar yapar. Daha sonra sofranın bereketi için hamd duası yapılır. Bu kemik kırılır fakat parçalar birbirinden ayrılmaz. Her iki uygulama arasındaki fark, E, Kafkasya'dakilerin e, bıçak kullanmaması, e, kullanmamasındadır fark.
Hocam iki dakikanız var.
Efendim bitiyor efendim. Son iki üç sayfa. Hotan Hatan Türklerindeki köpekle ilgili uygulama Kars'ta da yaşamaktadır. elli altmış yıl evveline kadar kırsal kesimden başka bir eve gelen kimse buna benzer it tut falan işte e, haberler, e, yani itin bir koruyucu olduğu, kapı çalmama e, mamak suretiyle bir duyuru biçimi olarak ortak bir kültürdür denebilir. Hotan Hatun Türklerinde yerleşim yeri e, kurallar içinde yapılır. Kapı her zaman güneye e, güneye sert kuzey rüzgarlarına karşı korunmalı hazırlanmıştır. Güneye bakar. Yerin sol kanadı erkeklere aittir. Ve burada kımız türünden şeyler ikram edilir. Hazır tabaklar vardır. Biraz daha hızlı geçmeye çalışayım. E, tuzlu çay vardır. Buradan hareketle Ulu Türkistan'da tuz ve ekmekle karşılanma, Çuvaşistan'da falan, Tataristan'da, Başkurtistan'da ona dair karşılaştırmalar yaptım. Onları da geçeyim. Yerin sağ kanadının kadınlara ayrılmış olması, e, yerin içerilerine, derinliklerine doğru gittikçe hangi ev eşyalarının olduğu, bunların özelliklerinin ne olduğuna dair açıklamalarım var. Keza Türkmenistan'da da evin sağ tarafı itibarlı özellikle camiler, himler kapı istikametinde bölünürken kadınlara itira, itibarlı taraf ayrılır, sağ ayrılır ve yönler itibariyle Türk halk inançlarındaki yönün özelliğine dair açıklamalarım vardı. Onlara da geçiyorum. Hotan Türklerinin Moğolistan'ın genelinde olduğu gibi en yaygın spor güreştir. At yarışları, okçuluk da yapılır. Burada sekiz yaşındaki çocukla seksen yaşındaki yaşlıya kadar karşılaştır, karşılaşmalar yapılır ve herhangi bir şekilde bir patırtı olmaz. Ee, çok hazımlı, yani sporlarda çok hazımlıdırlar. Bölgede, bölgenin başlıca eğlenceleri arasında aşık oyunları vardır. Ee, herkesin oynamak için hazır, hazırda bir aşığı vardır. Ee, aşık oyunu hem eğlence hem de yarış içindir. Ayrıca aşık kemiğinden hareketle fal açılır. Aşık kemiği nazar içinde kullanılır. Hocam bitiyor. E, tezekle ilgili tezeğin e, rolü, işte göçebe, yarı göçebe e, Türk toplumlarında tezeğin yakıt oluşuna dair ve ya, tezek coğrafyasına dair açıklamalarım vardı. Onlara da geçiyorum. E, Hotan Türklerinde de e, ateşin mistik bir yeri vardır. E, ateşle ilgili e, Hotan Türklerindeki tespitleri var şeyin, e, Turan Bey'in. Benim ona dair karşılaştırmalarım var. Zerdüşizmin ve e, eski Türk inanç sistemindeki ateşlerin farklılığına dair açıklamalarım var.
Hocam isterseniz e, toparlayalım. Onları çok önemli detaylar ama kitaptan okumamız mümkün olacak.
Tamam hocam, tamam. Sona geldim. Tamam. Evet, e, Hatun, Hotan Türkleri, evet böylece e, şunu söylemeye çalışıyorum. E, eğitimleri, örgütleri olmayan bu toplumun e, kimliklerine dair sadece elimizde halk inançları ve bunların kendilerini Türk olarak bilmiş olmaları var. Teşekkür ederim.
Sayın Kalafat'a çok teşekkür ediyoruz. Evet, yine aynı şekilde e, yapmak istiyoruz. Eğer e, sorular veya katkılar varsa bir iki üç dakika içinde alabiliriz. Çünkü kullandığınız süreye göre soru kısmını <laughs> ayarlayabiliyoruz. Herhalde yok. Hocam çok teşekkür ediyoruz değerli bildiriniz için.
Ben teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Bu oturumun son bildirisi tarihi bir Türk oyunu olan Aşık oyunuyla ilgili, Aşık Kemiği oyunuyla ilgili. İki genç araştırmacıyı şimdi kürsüye davet ediyorum. İki kardeş araştırmacı aynı zamanda. Karapapak, Terekeme Türklerinde Aşık Kemiği Oyunları adlı bildirilerini sunacaklar.
Bildiriyi ben sunacağım başkanım.
Yalnız mı sunacak?
Yalnız sunacağım.
Peki, buyurunuz. Siz Erdinç Aslan.
Evet, evet.
Buyurun.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Sunumunuz vardır ama açabilir misin?
Öncelikle burada bulunmaktan büyük mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Ayrıca bu anlamlı organizasyondan dolayı Sayın Hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Ee, biz de bildirimizde Karapapak Terekeme Türklerinde Aşık Kemiği Oyunları e, başlıklı derlememizi sunacağız. Ee, bunun için Kars'ın Serim ilçesine bağlı Bölükbaş köyünde yaşayan Karapapak Terekeme Türkleri arasında oynanan Aşık Kemiği oyunlarından dört tanesini derledik. Hoşça vakit geçirmek, oyalanmak, yarışmak için icat edilen oyunların tarihi çok eskilere dayanır. Bu oyunlardan olan aşık kemiği oyunları tarih boyunca birçok millet tarafından oynanmıştır. Aşk oyunlarına ilgi duyan milletlerden biri de Türk milletidir. Türk milletinin olduğu her yerde bu oyunu görmek mümkündür. Aşık kemiği oyunlarını oynayan Türk topluluklarının başında ise Karapapak Terekeme Türkleri gelmektedir.
Kara papaklar veya terekemeler günümüzde Gürcistan'ın Borçalı, Azerbaycan, Gence, Kazak ve Gedebey bölgelerinde, İran'ın Sulduz ve Türkiye'nin Kars, Ardahan, Ağrı, Muş, Sivas, Amasya ve Tokat şehirlerinde yaşamaktadırlar. Papak kuzu derisinden yapılmış başlığa denilmektedir. Kızıoğlu Kara Papakların Şah İsmail'in babası Şeyh Haydar'ın müritlerine giydirdiği on iki imamın adı yazılı on iki dilimli taç adlı kızıl kavukları reddederek Sünniliklerini belirtmek üzere ısrarla kara papak giymelerinden dolayı bu adla anıldıklarını belirtmektedir. Kızıoğlu aynı eserinde terekeme kelimesinin Arapça Türkmenin çoğulu, çokluk biçimi olan terakimeden bozma olduğunu söyler. Genel olarak hayvancılıkla geçinen Karapapak Terekeme Türkleri bunun tabii bir sonucu olarak aşık oyunlarına ilgi duymuşlar ve çeşitli şekillerde bu oyunu oynamışlardır. Aşık çift tırnaklı hayvanların ön dizlerinde bulunan bir eklem kemiğidir. Aşık oyunu aşık kemiğiyle en az iki kişinin oynadığı farklı çeşitleri olan oyunun genel adıdır. Büyükbaş hayvanların aşığı büyük olduğundan oyunlarda küçükbaş hayvanların aşığı tercih edilir. Aşık oyunları erkek çocuklar tarafından oynanır. Kökleri şamanlığa kadar uzanan aşık oyunları Türklerin yanı sıra başka milletler tarafından da e, oynanmıştır. Ersevim Dionysos Zagreus mitinde bebek Dionysos'un oyuncakları arasında aşık kemikleri de bulunduğunu belirtir. Elçin ise aşığın bilinmeyen bir tarihten beri oynandığını, en eski vesikanın Neolitik çağa ait olduğunu söyler. Herodotos aşık oyunlarının kaynağı olarak Lidyalıları gösterir. Kıtlıkta olan Lidyalıların bu oyunu açlıklarını bastırmak için, yiyecek peşinde koşmayı unutmak için iki günde bir oynadıklarını anlatır. Yunanlara da bu oyunun yine Lidyalılardan geçtiğini söyler. Ersevim'e göre şamanizmde falcılıkta kullanılan aşık kemiği Anadolu'da çocuklar tarafından hem bir talih oyunu olarak zar gibi hem de beceriye dayanan amaçlar için kullanılmaktadır. Bu iki nitelik aynı oyunda da toplanabilmektedir. Aşığın tıpkı zar gibi altı yüzü bulunması talih oyunu olarak e, oynamasını kolaylaştırmaktadır. Fakat Karapapak Terekeme Türkleri arasında oynanan aşık oyunlarında aşığın dört yüzü kullanılmaktadır. E, aşıkların yüzeylerini yansıda görmektesiniz. E, birinci yüzey e, tohan diye adlandırılmaktadır. İkinci yüzeyde kör, üçüncü yüzeyi cik ve dördüncü yüzeyi tap olarak adlandırılmaktadır.
Aşık oyunlarında ortaya konan aşıklara gıda, gıdalara yapılan atışlarda kullanılan aşığa ise eneke denir. Enekelerin hasarsız olması gerekir. Eğer aşıkta bir hasar varsa veya kasten yüzeyinde tahrip yapılmışsa eneke olarak kullanılmaz. Bundan dolayı oyuncular oyuna başlamadan önce birbirlerinin enekelerini kontrol ederek uygun olup olmadıklarından emin olurlar. Evet, Karapapak-terekeme Türkleri arasında oynanan, e, Kars'ın Selim ilçesine bağlı Bölükbaş köyünde oynanan e, aşık oyunlarından dört tanesini derledik. Bunlardan birincisi Tohan, ikincisi Üç Ayak, üçüncüsü Salaş, dördüncüsü ise Aşık lakabı. Şimdi bu oyunlardan e, bahsetmek istiyorum. Tohan oyunu iki veya daha fazla kişiyle oynanan bu oyun açık havada düz ve sert bir toprak üzerinde oynanır. Belirlenen sayıda gıda kör tarafı yere gelecek şekilde dizilir. Oyuncular enekelerini zar gibi yere atarlar ve kimin enekesi tohan gelirse oyuna o başlar. Aynı yöntemle ikinci, üçüncü kişiler de belirlenir. Gıdalardan dört adım sayılarak atış mesafesi belirlenir ve oyuncular sırayla atışlarını yaparlar. Oyunculardan herhangi bir enekesini gıdalara isabet ettirirse devrilen gıdalardan enekeye uygun olanlar alınır. Yani eneke tap şeklinde durmuşsa yerdeki gıdalardan da tap şeklinde olanlar alınır. Ayrıca eneke tohan şeklinde durmuşsa bütün gıdalar alınır. Oyun bu şekilde yerde gıda kalmayıncaya kadar devam eder. Yerdeki tüm gıdalar bitince ikinci oyuna geçilir. İlk oyunda birinci olan kişi ikinci oyunda son sıraya geçer ve oyun bu şekilde devam eder. Ayrıca bu oyunda oyuncular gıdaları belirlenen uzaklıktan vuramazlarsa gıdalar oyuncuların enekeleriyle birlikte avuç içinde toplanır ve belli bir mesafeden yere atılır. Oyuncular enekeleriyle aynı biçimde duran gıdaları alırlar. Bir diğer oyun ise üç ayak. Gıdalar yine tohandaki gibi yan yana dizilir. Fakat isteğe bağlı olarak üst üste veya daire şeklinde de dizilebilir. Oyuncuların sırası tohandaki gibi belirlenir. Atış mesafesi üç adım ilerisi veya isteğe bağlı olarak üç adımdan daha fazla bir mesafe olarak belirlenir. Oyuncular bu mesafeden gıdaların üzerine sırayla atış yaparlar. Oyunculardan biri bu gıdalara isabet ettirirse ve gıda bulunduğu yerden oyuncunun ayakkabısının boyunun üç katı kadar uzağa giderse oyuncu bütün gıdaları alır. Fakat gıda bulunduğu yerden üç ayakkabı boyu uzağa gitmezse oyuncunun sırası geçer. Diğer oyuncular devrilen bu gıdaya atış yaparak yine bulunduğu yerden üç ayak boyu kadar e, uzaklığa geçirmeye çalışırlar.
Bir diğer oyun ise salaş. Bu oyuna cebinde gıdası olan oyuncular katılabilir. Küme halinde oynanan bu oyunda sıra çok önemli değildir ve isteyen biri oyuna başlar. Oyuncular oyuna başlamadan ortaya konan gıda miktarını belirler ve oyun ondan sonra başlar. Herkes sırasıyla enekesini belli bir yükseklikten, belden yukarı bir mesafeden yere atar ve enekesi tohan gelen oyuncu kümedeki diğer oyunculardan belirlenen miktardaki gıdayı alır. Birden fazla tohan varsa diğerleri dışarıda kalır ve tek kişi kalana kadar aşk devam eder. Son oyun ise aşık lakabı. Bu oyunda gıda elde etme amacı yoktur. Oyuncular eğlence maksadıyla bu oyunu oynarlar. Aşık lakabı oyunun aşığın tohan tarafı bey, kör tarafı eşek, tap tarafı sofu ve cik tarafı tarafına da hırsız lakabı takarlar. Oyuncular kendilerine bir rakip seçerler ve aşığı onun adına iki defa üst üste atarlar. Aşığın yerdeki şekline göre rakibine lakap takarlar. Mesela oyuncunun attığı ilk aşık cik, ikinci aşık kör gelirse rakibinin e, lakabı hırsızın eşeği olur. Aşk oyunlarında çur geleneği de e, çok yaygın, çok ilginç bir e, gelenektir. Oyunda aşıklarını kaybeden oyunculara verilen hakka çur denir. Çur hakkı kazanan oyuncuyu, oyuncu yere dizilmiş gıdaları oyun henüz başlamadan alıp kaçabilirse çuru gerçekleştirmiş olur. Böylece çur yaptığı gıdalar onun olur. Fakat çur yapılacağını oyunculardan biri hissederse ve çur yapılmadan önce kendisi çur diye bağırırsa çur yapacak kişi bu eylemini gerçekleştiremez. Ayrıca bir kişinin aynı oyunda iki defa çur yapma hakkı yoktur. Aşk oyunlarında hileli enekeler. Aşk oyunlarında en fazla yapılan hilelerden biri tohan gelmesi için tohanın tam tersini yani kör olarak adlandırılan yüzeyini zımparayla düzeltmektir. Enekenin içi oyularak buraya kurşun konulması ve kurşunun da anlaşılmaması için aşığın boyanması bir diğer hiledir. Bu tür hileli enekeler oyuna alınmaz. Enekenin hileli olduğunu, olduğu oyunun ortasında anlaşılırsa oyuncunun kazandığı aşıklar geri alınır. Ayrıca oyuna katılan herkeste hileli eneke varsa isteğe bağlı olarak bu enekelerle oyuna devam edilebilir. Aşk oyunlarının yok olmaya yüz tutmasının nedenleri: bin dokuz yüz doksanlı yıllara kadar köylerde yaygın bir şekilde oynanan aşk oyunları, önceleri küçükbaş hayvancılığın azalması, aşın maddi değerini, e, maddi değerinin olmaması ve bu oyunların yerine bilye oyunlarının alması nedeniyle daha sonra da teknoloji alanında yaşanan gelişmelerin ve internetin çocukların oyun alışkanlıklarını değiştirmesi ve dijital oyunlara ilginin artmasından dolayı yok olmaya yüz tutmuştur.
Sonuç olarak Türk milletinin en eski oyunlarından biri olan aşık oyunları erkek çocuklar tarafından uzun yıllar oynanmıştır. Ne yazık ki gelişen teknoloji yüzünden günümüze e, ulaşamayan bu oyunlar Türk kültür hazinesi içindeki yerini almışlardır. Bizim amacımız da bu kültür hazinelerimizi kaybolmadan tespit edip Türk halk bilimine kazandırmaktır. Kazandırmaktır. Bu amaç doğrultusunda hazırladığımız bildiride Karapapak-terekeme Türklerinde aşık oyunlarına yer verdik. Dileğimiz bu kültür hazinemizin yok olmadan halk bilimine kazandırılması ve bu yöndeki çalışmaların artmasıdır. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.
Doktor Erdinç Aslan ve Erkan Aslan'a teşekkür ediyoruz saha araştırmasına dayanan bu ilginç bildirileri için.
Teşekkür ederim.
Yine aynı şekilde e, sorular varsa şimdi alabiliriz veya katkılar. Çünkü bir üç dört dakikamız var. Buyurunuz hocam.
Teşekkür ederiz Sayın Hocam. Sayın Başkan teşekkür ederim. Ben Azerbaycan'da şey yaptığım, dinlediğim bir şeyi, çok kısa bir şeyi paylaşmak istiyorum. Ee, ulusun isminin Borçalı ulusu olduğu, Terekeme ve Karapapakların yerleşim şekilleri ve yaşam biçimlerine göre bu ismi aldıkları şeklindeydi. Ee, onlar şeyi Karapapak'la e, e, yarı göçebe olan, hayvancılıkla uğraşan kısmı, terekemeyle de yerleşik ve ziraatla uğraşan kısmı e, derinliklerinde onun olduğunu söylüyorlardı. Ve bu ziraatla e, yerleşik olan, terekeme olan kısmı izah ederken de e, tahtacı, ağaç eri, terekeme, terek, ağaçtan hareketle açıklama yapıyorlardı. Onu paylaşmak istedim.